Biraz önce yine bir kardeşimiz geldi. Dedi ki ben işte bir vazife alacağım ama birileri diyor ki bana işte devlet yapısı şöyle olur ya da böyle olursa orada bir Müslümanın vazife alması caiz değil. Kardeşlerim, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatında Müslüman gençler için çok ibretler var. Yusuf Aleyhisselam zindandan çıkar. وَقَالَ الْمَلِكُ ائْتُونِي بِهِ أَسْتَخْلِصُ لِنَفْسِي. Kral der ki Müslüman değil. Kral onu sarayına alır. Der ki onu getirin bana, özel bir vazife vereyim, benim baş müşavirim olsun. Hazreti Yusuf Aleyhisselam bakar ki ekonomide bir bozukluk var. Kâle cealni alâ hazâinil ard. Benim planlarım var. on dört yıllık bir ekonomik plan hazırlar. Beni ekonominin başına getir der. Yusuf Aleyhisselam'ın o gün vazife yapacağı devlet bir İslam devleti değildi. Ama Yusuf Aleyhisselam böyle bir devlette vazife aldı. Kardeşlerim, Müslüman gençler olmuş oldukları yerde, yaşadıkları devletlerde onlar vazife alacaklar. O toplumu dönüştürecekler. Kur'an-ı Kerim bize Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında Firavun gibi zalim bir adamın devletinde yaşayan bir bürokrattan bahseder. وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ اِيمَانَهُ. Bu adam Kur'an-ı Hakim'in ifadesiyle birinci sıfatı Müslüman, ikinci sıfatı bürokrat, üçüncü sıfatı imanını gizliyor. Firavun gibi bir adamın devletinde görev yapan mümin olur da başka devletlerde Müslümanların salahiyeti için vazife alanlar nasıl kafir olabilir? Allah Teala bize bu ayet-i kerimelerde şunu söylüyor. Gençler, geleceğe dair projeleriniz olsun, dünyayı Allah Azze ve Celle'nin iradesine göre o projelerle dönüştürün, vazife alın.